Merhabalar. Bugün bir Lost Ark videosuyla daha karşınızdayım. Guardian Cube döneceğiz. 1302 item level istiyor giriş için. Ben de ilk defa döneceğim işin açıkçası. Bakalım nasıl olacak. Cube'un getirisi normalde çok güzel. Bakalım bakalım neler yapabileceğiz. Bu kardeşimiz orada base'de. Atak power'ımız düşmüş. Debuff'la başlamamız komik oldu işin açıkçası. Item level çocukların fazla bu arada. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağımız bir item level'ında değiller. İki tane support karakter var. Bir tane bard var. Bir tane neydi? Holy Knight var. Biz de iki DPS'iz. Item level'ları benimkinden fazla. Zaten çok rahat bir şekilde fark ettiğiniz üzere kesebiliyorlar. Kaldı ki benim damage'ım da gayet yeterli. Herhangi bir sıkıntı çekmeyeceğimiz bir yer olması gerekiyor. Oo, skill cooldown'larımız arttı. Neyse ki Agility build oynuyorum da herhangi bir sıkıntı çekeceğim bir yer değil. 0.9 bir tık fazlaymış. AFK'mız var sanırım. Ancient Ghost. Ancient Ghost dediği ne olsa gerek. Bakalım bakalım.
Oo, süremiz kısaldı. Maşallah bunlar da geldikçe de geliyor. Burada bir şey kaldı mı? Kalmadı. %400 atak power. Çok severim. Hı. Bir tık kısa sürdü. Skill cooldown'u yok derken yani yok denecek kadar az. Oo, güzelmiş. Ama tabii birazcık da ona göre güçlü sanırım moblar. Ama herhangi bir sıkıntı yok. En sevdiğim yer geldi. Gold atacak mı? Bakalım. Bilmiyorum mu?
Sanırım bunlar eğer sellable'sa yok, personal. Tüh. Neyse. Olsun, yarın öbür gün işimize yarayacak şeyler. Aslında çok da güzel drop attı ya. 5 tane çok fazla yani. Hiç yoktan yarın öbür gün kendim kullandığımda daha worthy olabilir. Bot kullanılmıyor ya. Ben bunları normalde hiç sevmiyorum ama hiç yoktan şeyimiz var. Supportlarımız var. Silence. Ne güzel vuruyorlar ya. Bizim birazcık daha büyük abi olmamız lazım. Full clear geldi. Bu arada Diamond Chest'e neredeyse geldik. Health regen tamamen gitmiş. Senin bir armor'ın kırılsın bakalım. Bakalım. Lan lan lan.
Bossları çok fazla değil. Aa, damage taken çok fazla yalnız. Çocukların canı çok fazla değil. En fazla 11 milyon 12 milyon canlı. Boss gördük sanırım. Yanlış görmediysem. Ya 1 milyondu ya 11-12 milyondu. Hop, bitti. Once more. Once more dedik ama çıktılar sanki. Bakalım bir tane daha atarsak bir tane daha yapalım. Ama bir tane daha atamazsak yapmadılar. Gerçi belli de olmaz. Yok, yapmadılar. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Drop'umu da göstereyim. Güzel. Çok güzel. Çok da bir drop çıkmadı şansımıza. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.